Şimdi. Merhaba arkadaşlar. Ee, dört yıllık Artvin boyunca, Artvin hayatım boyunca ilk defa Artvin'den Hopa'ya indim ben. Yani daha önce Hopa'ya gelmiştim ama Artvin'den inmemiştim açıkçası. Ee, bu şekilde. Son iki üç gün kala gitmemize böyle bir çılgınlık yapmak istedik. Şu an e, suyun verdiği o meditation'la rahatlamaya çalışıyoruz. Ben bir rahatladım. Benim zaten konuşmam slowlaşıyor rahatlayınca da. <clears throat> Şey, tekne turunda da bir slow'dum zaten.
Evet, sen bir böyle sakinleştin.
Evet, ben beni su çok sakinleştiriyor. Biraz da nedenini anlatmak istiyorum. Benim adım da su olduğu için ve su grubu burcu olduğum için suyla ilgili olaylar beni çok etkiliyor. Bak bu bir gerçek, bu bilimsel bir gerçek. Hem adımda su var, hem su grubu burcuyum. Yani o yüzden suyun benim hayatımdaki etkisi çok yüksek.
Adını söyle.
Bilge su.
Bilge Su.
O yüzden hayatımdaki yeri çok yüksek suyun, denizin. Beni sakinleştiren bir yapısı var.
Efendim?
De alıştın ya, deniz olan bir yerde
İyi kanka, sahildeyim, takıldım.
Evet,
Sen ne yapıyorsun?
yaşıyorsun.
ben Fatsa'da yaşıyorum normalde zaten.
Ben de Kayseri'de yaşadığım için, ben de böyle hani bir ortamı çok yaşamadığım için, hatta ilk denilecek kadar az yaşadığım için beni de o anlamda daha çok sakinleştiriyor.
Ne kanka? Evet. Kanka önce telefonu tamam mı?
O yüzden böyle denizi olan şehirde yaşayan insanlara hep çok imreniyorum.
Atak kelimesini seçiyorsun.
Yani çok güzel bir aktivite. Şimdi size göstereyim, durun etrafı.
Su
Güneş,
Fotoğraflar.
sesi, su sesi çok güzel ya.
güneş, su sesi. Evet, durun şimdi göstereceğim.
Dalga geldi ya.
Kapanabilir kanka. Hızlıca ekleyeceğim ama bak klasöre. Orada bir klasör ekleyeceğim.
Yağmur yağsa da tam anlamıyla.
Ondan sonra WhatsApp'a girip artıya tıklayacağım. Dosya seçeceğim.
Şurası çok güzel gözüküyor.
Evet. Dün balomuz vardı. Ayın otuz birinde de şeydi, e, mezuniyetimiz vardı.
Evet.
otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç. E, gidiyor, gideceğiz artık yani. En fazla bir iki gün daha kalırız burada.
Evet, az kaldı.
Biraz da onun hüznü var zaten üzerimizde de işte. Yani gelirken mezun olacağını bilerek geliyorsun ama mezun olurken de şey gibi oluyor. Aa, mezun olacaktık değil mi? Bir gün bitecekti her şey. Yani o bilinçte olup nasıl o bilinçle yaşayamıyor insan bilmiyorum. Biraz tuhaf bir şey değil mi?
Aynen öyle.
Yani.
Şey gibi ya bence. Ne, bir gün öleceğini biliyorsun ama pek aklına gelmiyor ya, onun gibi.
Evet. Sanırım aynen. Güzel bir açıklama oldu.
Beni de göstersene.
Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Bilge Su'yu çok seviyorum.
Ya, onun dışında. <laughs>
<laughs> Yeterince iyi mi?
Çok güzel. Çok güzel bir açıklamaydı.
Aferin öğrettiğin gibi. <laughs>
<laughs> Güneş gözlüğüyle daha güzel olur.
Evet.
Sen onu ver Rümeysa'ya. Bir taksın, sen de bunu tak.
Tamam. Ay bu ne be?
Al.
Burası farklı.
Al tak.
Al hayatım biraz da sen tak.
Tak.
Yok sen tak biraz da böyle bak.
Yok tak tak tak. Bir de bununla bak. Bununla nasıl yapacağız?
Ha, sende bir daha mı var güneş gözlüğü?
Hayır.
Ben değil.
Değil mi?
Bak daha iyi bakıyorum güneşe.
Aa, bir şey diyeceğim gerçekten. Durun size de güneş.
Nasıl gör olacak bakayım. Bir de dur tacımınkiyle yapalım. Dur bir de tacımınkiyle yapalım.
Ben çok beğendim.
Dur.
Bu Ray-Ban. <laughs> Aa, bununla da çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar daha ne yapalım ya?
<laughs>
<laughs>
Hoş olur. <laughs> Arkadaşlar tacımın ablası istemiş güneş gözlüğünü. Ama ben de.